iki bin altı Skoda Fabia bakım sıfırlamasını göstereceğim. Ee, öncelikle kontağımız kapalı. Kapalıyken buradaki e, tuşa, hemen e, hız göstergesinin oradaki tuşa basılı tutup parmakla gösterdiğim yöne doğru çeviri tutup kontağımızı açacağız. Ee, bastım. Ekrandaki ben daha önce sıfırlamıştım. Bu noktanın sıfır olduğunu gördükten sonra sağa çevirip beklerken kontağımı açıyorum. Ekranda oil yazısı var. Biraz daha bekleyeceğim. Inshape yazana kadar. Evet. Bekliyoruz. Ekrandan bakım ibaresi geçti. Gördüğünüz gibi e, şurada anahtar yazan, yani bakım işareti gösteren e, işaret gitti. Kilometremiz sıfırlanmış oldu. Her on beş bin kilometrede bu bakımı tekrar edip, daha doğrusu bakım sıfırlama yaparaktan oradaki uyarıyı kaldırabiliriz. Teşekkürler.